Evet, şimdi polisler zengini ve fakiri tutuklayacaklar ve hapishaneye götürecekler. Ve bu yeraltı şehri bize kalacak, bizim olacak Ali.
Aynen öyle dostum. Bu yeraltı şehri bizim olacak. Şuradaki elmas fabrikası, bu ev. Peki bu zengin ve fakirin çocukları ne olacak?
Ya Ali, ufacık çocuklar ya, bize ne yapabilirler ki? Onları da kovarız buradan, giderler. Ne yapıyorlarsa yapsınlar. Artık bu yeraltı şehri bizim olacak.
Evet zengin ve fakir, sayenizde onları yakalayacağız şimdi. Gelin benimle zengin ve fakir. Çocuklar siz burada bekleyin. Polisler siz de evin etrafından ayrılmayın. Şu anda içerideler. Sanıyorlar ki biz zengin ve fakiri yakalayacağız sanıyorlar. Ama tam tersi olacak, onları yakalayacağız. Sakın evden kaçmalarına izin vermeyin. Zengin ve fakir siz de benimle gelin. Planımız işe yaradı, işte bu kadar. Hey siz! Sakın kıpırdamayın.
Ne oluyor ya? Polis bey ne oluyor? Neden silahı bize doğrultuyorsunuz? Zengin ve fakir arkanızda. Onları tutuklayacaksınız, bizi değil.
Hayır, yanılıyorsun. Sizi tutuklayacağım. Asıl suçlu sizlersiniz. Zengin ve fakir sayesinde yakaladım sizleri. Siz, Ali ve Troll. İkiniz artık yakalandınız ve şimdi sizi hapishaneye götüreceğim.
İyi de biz ne yaptık ki? Biz bir şey yapmadık polis bey. Bırakın bizi. Asıl suçlu zengin ve fakir, onları tutuklayın. Onlar hapishaneden kaçtı. Hadi tutuklayın şunları.
Hayır, yanılıyorsun. Asıl suçlu biz değiliz, sizlersiniz. Geçen gün haberleri izlerken sizin ikinizin bir adamın evini yaktığınızı gördüm. Evet, adamın evine lav dökerken gördüm sizi. Ve hemen polislere haber verdim. Dur birazcık televizyon izleyeyim ya, canım sıkıldı. Bakalım haberlerde neler varmış.
Evet sayın seyirciler, arkamda görmüş olduğunuz gibi kötü adamlar masum bir adamın evini yakıyor.
Hı? Ne oluyor lan orada?
İşte arkamda gözükmüş olduğu gibi kameraman arkadaşımdan biraz yakınlaştırmasını rica edeceğim.
Bunları tanıyorum. Bu Troll ve Ali değil mi? Aynen öyle.
Evet, görmüş olduğunuz gibi kötü adam masum adamın evini yakıyor şu anda. Şu tarafta da bir arkadaşı var, onu izliyor uzaktan. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşının kafası gözüküyor.
Şu Troll, buradaki de Ali. Vay canına, bunlar ne yapıyor böyle? Birisinin evine lav döküyorlar. Şunlara bak sen.
Bu kötü adamların yakalanmasını istiyoruz. Artık bu kötü adamlardan bıktık sayın seyirciler. Şu anda bizi görmüyorlar. Biz de çok tehlikeli anlar yaşıyoruz burada.
Olamaz. Bu Troll ve Ali. Hemen polislere haber vermem lazım. Bu Troll ve Ali ne kadar kötü insanlarmış ya. Çabuk çabuk hemen polisleri arayayım. Polisler şu anda her yerde bizi arıyorlar. Ama mecburen aramak zorundayım. Yoksa bunlar bize de zarar verebilir.
Hadi açın artık polis bey, açın.
Alo, Minecraft polis merkezi, buyurun.
Alo polis bey, ben fakir.
Fakir, neredesin sen? Çabuk teslim olun. Hapishaneden kaçtınız.
Polis bey sakin olun. Bakın şimdi size bir şey söyleyeceğim. Siz iki kişiyi daha arıyorsunuz değil mi? Troll ve Ali diye iki kişi.
Evet fakir, nereden biliyorsun?
Az önce haberlerde gördüm polis bey. Bunlar insanların evlerine zarar veriyorlar.
Fakir, yoksa o adamların nerede olduğunu biliyor musun?
Evet polis bey, biliyorum. Şu anda bizim olduğumuz yerdeler. Bakın sizinle bir anlaşma yapabiliriz. Eğer ki bize bir şey yapmazsanız size o adamların yerini söyleyebilirim.
Tamam fakir, neredeler? Çabuk söyle.
Aslında benim söylememe gerek yok. Merak etmeyin. Onlar sizin yanınıza gelecekler. Ve kendi kurdukları tuzağa kendileri düşecekler.
Tamam fakir, senden haber bekliyorum. Eğer ki onları yakalamamıza yardım edersen sizi affedeceğiz fakir. Zengine ve sana hiçbir şey yapmayacağız.
Tamam polis bey, merak etmeyin. Onları yakalamanıza yardımcı olacağım. Sonra görüşürüz. Hoşça kalın. İşte bu kadar. O troll ve Ali yakalanacak. Kendi kurdukları tuzağa kendileri düşecekler. İşte böyle. Aslında polisler sizin peşinizdeydi. Bizim peşimizde değildi. Yani kendi kurduğunuz tuzağa kendiniz düştünüz. Ama siz bunu hak ettiniz.
Fakir, bizi oyuna getirdin. Bunun bedelini ödeyeceksin. Bunun bedeli çok ağır olacak.
Hadi git peşine. Polis bey, tutuklayın şunu lütfen.
Tamam fakir, sen geride dur.
Zengin, işte bu kadar abi. Bunların ikisi de şimdi hapishaneye gidecek. Biz de artık özgürüz.
Aynen öyle kardeşim. Hepsi senin sayende.
Troll ve Ali, takip edin beni. Başkalarının evini yakmak suçundan ikiniz de cezalısınız. Çabuk takip edin beni, gidiyoruz. Doğru hapishaneye.
Polis bey, affedin bizi. Biz bir hata yaptık lütfen. Asıl suçlular zengin ve fakir. Onlar hapishaneden kaçtılar.
Hayır, hapishaneden kaçmış olabilirler. Ama sizin gibi iki katili yakalamamıza da yardımcı oldular. Her zaman insanların kötü taraflarını görmemeliyiz. Bazen iyi taraflarını da görmeliyiz. Artık yakalandınız. Çabuk takip edin beni, gidiyoruz.
Tamam polis bey, geliyorum.
Sakın yanlış bir hareket yapmayın, ikinizi de vururum valla. Takip edin beni haydi. Gelin çabuk gelin. Hızlı olun. Polisler, şu iki suçlunun ellerini bağlayın ve doğru hapishaneye götürüyoruz. Zengin ve fakir de artık özgür. Artık onların peşinde değiliz. Haydi bağlayın şunların eline.
Rüzgar, işte bu kadar. Polisler yakaladı iki suçluyu. Gel biz de babamların yanına gidelim. Gel Rüzgar gel.
Geliyorum Arda.
İşte bu kadar. Babamlara böyle oyun oynarsanız polisler de sizi böyle yakalar. Neyse gel Rüzgar gel. Uğraşmayalım şu suçlularla. Artık babamlar da özgür. Polisler babamların peşinde değil. Babacım, amcacım artık özgürsünüz. Polisler sizin artık peşinizde değil. Aynen öyle oğlum. Artık özgürüz. Polisler artık bizim peşimizde değil. Umarım bundan sonra da başımıza böyle kötü durumlar gelmez. Zengin, artık bu yeraltı şehrinden çıkabiliriz abi. Artık özgürüz sonuçta.
Aynen öyle kardeşim. Şu polisler gitsin de daha sonra biz de artık yukarı çıkarız. Resmen güneşi özledim ya. Uzun zamandır güneşi görmüyoruz. Burada tıkılıp kaldık.
Evet abi, şuna baksana. Burada sadece lambalar var. Güneş yok, bulut yok. Temiz hava alalım bir ya.
Aynen öyle kardeşim. Merak etme. Artık bol bol temiz hava alırız. Sonuçta artık özgürüz.
Evet abi, oley oley. Hey siz ikiniz, ben şimdi önden gideceğim. Siz de arkamdan geleceksiniz. Polisler, siz de bunların arkasından gelin. Kaçmalarına izin vermeyin sakın. Şimdi gidiyoruz. Polis sen de gel bizimle. Haydi yavaş yavaş gidiyoruz. Sakın kaçmaya çalışmayın. İkinizi de öldürürüm, haberiniz olsun. Gözüm üzerinizde olacak. Doğru şimdi hapishaneye gidiyoruz. Haydi takip edin beni. Çıkalım artık şuradan. Zengin ve fakir sayesinde yakaladık sizi. Çabuk hızlı olun. Doğru hapishaneye gidiyoruz. Artık kaç yıl ceza yersiniz orasını bilemem. Orasına hakim bey karar verecek. Umarım hakim bey size ölene kadar hapis cezası verir de aklınız başınıza gelir.
Bakalım şunlar gitmişler mi? Evet işte. Polisler de gitmiş. O iki suçlu da gitmiş. Troll ve Ali. Fakir, kardeşim. Senin sayende hem polislerden kurtulduk hem de bu iki suçludan kurtulduk. Hepsi senin sayende fakir. Her şey için çok teşekkür ederim kardeşim.
Önemli değil zengin. Sen benim abimsin. Ve o iki suçlu da bize zarar verecekti. Kim bilir bize neler yapacaklardı. Belki de biz uyurken evi patlatmaya çalışacaklardı. O haberlerde gördüğüm adamın evini yaktılar. Belki de bizim evimizi patlatacaklardı. Bunu yapmak zorundaydım.
Fakir, sen çok zeki bir insansın. İyi ki benim kardeşimsin. Hadi artık yukarıdaki evimize gidelim. Hadi çocuklar gelin gidiyoruz. Rüzgar, Fakir, Arda hadi in. Artık gerçek evimize yani yukarıdaki şehre geri dönelim. Polislerden de kurtulduğumuza göre artık özgürüz. Gelin çocuklar haydi. Oh be, özgürlük gibisi yok. Hemen şuradan çıkalım da evimize artık gerçek evimize geri dönelim.
Resmen burada kala kala güneşi özledim ya. Ayı özledim, yıldızları özledim. Rahat bir nefes almayı özledim. Aşağıda her yer karanlık. Sadece lambalar var. Lambalar aydınlatıyor. Neyse, artık hepsinden kurtulduk. Artık özgürüz. Oh be! İşte bu. İşte çıktık. Dünya varmış be. Çok güzel. Fakir kardeşim, sonunda kurtulduk. Artık özgürüz. Şuna baksana ya. Ne kadar güzel hayat, değil mi?
Aynen öyle zengin. Ben de çok özlemişim abi. Günlerdir aşağıdayız. Resmen güneş yüzü görmüyoruz ya.
Evet kardeşim. Ama artık hepsi geçti. Artık burası yok. Yine burası kalsın. Çok zor durumda kalırsak, peşimize birileri düşerse hemen buraya saklanabiliriz. Ama şu anda özgürüz ve peşimizde kimse yok. Gelin haydi gelin. İşte bu ya. Çok özledim burasını.